Merhabalar, bugün spor hastalıklarının neler olduğuna bakacağız. Spor hastalıkları dediğimiz şey, spor esnasında olma ihtimali daha yüksek olan hastalıklardır. Bunlar neler? İşte omuzda, dirsekte, el bileğinde olan bağ hasarları, tendon hasarları, yine aynı şekilde vücudumuzun değişik yerlerinde olabilen kas hasarları, kas yırtıkları. Bunu hani kas hasarlarını en ufak zorlanmadan en büyük yırtığa kadar değerlendirebiliriz. Yine aynı şekilde dizimizde, ayak bileğimizde olan çeşitli bağ yaralanmaları, dizimizde olan menisküs yırtıkları, bunların hepsini biz spor hastalıkları içerisine koyuyoruz. Spor hastalıklarının tedavisinde daha çok uygulanan, öncelikle mümkün olduğunca cerrahi bir girişim yapmadan, herhangi bir şekilde ameliyat planlaması yapmadan bu hastalıkları dışarıdan tedavi edebilme yöntemine gitmektir. Ama belli durumlarda, ilerleyen zamanlarda hastalarımızın sağlığını etkileyecek durumlar olduğunda maalesef ameliyat yönüne yönelmek zorunda kalıyoruz. Bu arada her ne kadar spor hastalıkları desek de bu bahsettiğimiz rahatsızlıkların hepsi spor esnasında olmak zorunda değil. Siz yolda yürürken yaptığınız ters bir hareket sonrasında dizinizdeki bağlarınızı yırtma ihtimaliniz vardır. Yine çok nadiren de olsa işte bir yere hoplayıp zıplarken yine benzer hareketleri yaşama ihtimaliniz kesinlikle ve kesinlikle vardır. Yine aynı şekilde e, omuzdaki kas yırtıkları, dizdeki menisküs yırtıkları yaşla birlikte, oradaki aşınmalarla birlikte olma ihtimali yüksektir. Bizim buradaki gidişatımız öncelikle teşhisimizi koymak, dışarıdan yapılabilecek hani tedavileri vermek, gerekli durumlarda gerekli enjeksiyonları, iğneleri yapmak, e, gerekli ek tedavileri verebilmek ve bunun yanında gerekli olduğu durumlarda e, ve genelde bizim artroskopi dediğimiz yöntemlerle eklem müdahalelerini sağlamaktır. Görüşmek üzere.